Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salatalara farklı bir dokunuş yapacağız ve limon, sirke ve zeytinyağından sıkılanlara alternatif bir sos tarifim var. Yayla sos. Malzemeler göründüğü üzere 250 gram yoğurt, 1 çay bardağı süt, 2 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı mayonez, az biraz limon ve yarım çay bardağı zeytinyağı. Öncelikle derince bir kaba yoğurdumuzu döküyoruz. Bu yoğurt kese yoğurdu da olabilir. Nanemizi, tuz, zeytinyağı, mayonez, sütümüzü döküyoruz ve az biraz limon. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar. Ve bu malzemeleri güzelce çırpma teliyle çırpıyoruz. Yayla sosumuz hazır. Şimdi bunu şöyle bir kaba, bir pet şişeye huni yardımıyla döküyoruz. Hepsini almadı. Önemli değil. Şöyle kenara alalım bunu. Kapağını kapatalım. Bunu buzdolabında yaklaşık 3-5 gün boyunca kaldırıp kullanabiliriz. Her kullandığımızda çalkalayacağız ve salatamızın üstüne dökeceğiz. Gerçekten çok değişik bir lezzeti var. Salatalara farklı bir dokunuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın.